Aylak gelin, aylak.
Çamaşırlar bitti ana. Dinleniyordum.
Dinleniyormuş. Ne iş yaptın da dinleniyorsun kız? Ana ocağı mı sandın sen burayı? Bak şu kapıya. Bak şunu bak. Anam belletmedi mi sana? Koca ocağının kapısı bu koca. Aa, bu kapıdan içeri gonca girer, kocamış çıkarsın. Kocamış.
Üf, sabah sabah ne gürültünüz bitiyor ne dırdırınız. Bir uyutmadınız adamı be.
Memo! Memo diyorum! Memo!
Bir düşeş oyun senindir ha Memo.
Kız gözleri döndürüver birbirine çarp da gel. Allah!
Vallahi de düşeş, billahi de düşeş.
Allah!
Ulan! Hile yaptın lan, zar tuttun. Gel. Nerede o? Bırak be. Memo nerede?
Merhaba amca.
Çekil, Memo nerede?
Merhaba amca.
Ye dayağı gel. Ye dayağı gel. Değil mi ha?
Yavaş be ana.
Yavaşmış. Yine Yusuf'la dalaştın değil mi? Bıkmadın Yusuf'tan dayak yemekten.
İki de adamı vardı yanında. Yok yok, tam 5 adamı vardı.
Yanındaki itler olmasa başka olurdu sanki. Erkeğim diye dolan sen ortalıklarda.
Ana.
Ha.
İlk yumruğu ben attım. Köpek gibi devrildi ha.
Ne yaptı ki sana?
Ne duruyorsun? Git dök şunu hadi. Yürü, yürü.
Uy, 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 uy.
Oğlum. Hı. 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 Hadi oğlum, Allah rahatlık versin. Hemen kapa gözünü.
Hı?
Aman ha, gücünü kuvvetini boşa harcamayasın. Hmm. Hadi iyi geceler. Nereye gidiyorsun?
Akşamın bulaşığını kaldırdım.
Bulaşığı bitirince her iş bitti mi zannediyorsun? Daha halı var dokunacak.
Bir de halı mı vardı?
Evet. Ezan okundu ezan. Hala uyuyorsunuz mu siz?
Duymuyor musun anamın sesini? Ne yatıp duruyorsun ya?
Of ama ya. Ben daha yeni yatmıştım.
Kes artık şu sakalını. İyice berduşa döndün.
Niye? Yakışmıyor mu bana?
Yakışmıyor elbet. Sen eskiden böyle mi gezerdin?
Erkek dediğin sakalından bellidir. Saçını sakalını kestirip oğlana mı döndüreceksin adamı be?
Ha? Oğlana mı döndüreceğim beni? Ben erkeğim erkek.
He?
Sakalsız daha yakışıklı oluyorsun. Hem köylü oğlanları da.
Tüh, şuna bak şuna. Utanmadan ettiği lafa bak.
Ne dedim ki ben şimdi?
Ne dedi ki o şimdi?
Daha ne diyecekti? Köyün oğlanlarının sakalına mı bakıyorsun sen ha?
Daha ne diyecektim be?
Yok ana, nereden çıkarıyorsun?
Kör olasıca gelin. Seni alan da kabahat zaten. Tüh!
Ben ne dedim şimdi ya?
Heh, siz şimdi konuşa konuşa anlaşın.
Sus! Yüzüme yüzüme çemkirme.
Sussam kabahat, konuşsam kabahat zaten bu evde.
Ananın güllü bahçesi mi sandın sen burayı ha?
Ay!
Zeyno, ben gidiyorum köyü dolaşacağım biraz.
Odunları kırmama yardım etmeyecek mi?
Yo.
Edeceksin. Hı?
Aa!
Ay Memo!
Aa! Memo! Oğlum! Ah! Ah!
Memo!
Oğlum! Oğlum! Ne oldu? Ne oldu?
Aa! Ah! Oo!
Memo!
Oo!
Oğlum!
Oo! Uy.
Bak bakayım bana.
Uy.
Beni tanıdın mı? Ha, tanıdın mı çocuğu?
Ana.
Ha?
Seni tanıdım da bu kim?
Kimse. Kimse değil. Dış kapının mandalı.
Kız! Zeyno! Nereye? Şaka yaptıydım. Aa, gitti.
Usandım kötü dilinden, bir iş gelmez ki elinden. Bu sakallı kel heriften, ana beni boşa sana, baba beni boşa sana. Ana beni boşa sana, baba beni boşa sana.
Öyle bir kızmayla koca evi terk edilmez.
Bir kızmalık iş değil ana.
Olmaz.
Ben şimdi gidip...
Otur oturduğun yere. Her şeye karışma sen.
Ama ana.
Bütün köylü adını çıkarır. Aptal kızım benim. Şımarıklık ediyor der. Daha dünkü gelin sayılırsın.
Ne derlerse desinler canım. Bak kız canımdan bezdim diyor.
Sana ne oluyor Hüseyin Efendi? Çok anlarsın ya bu işlerden. Karışma. Karışma bak. Sonra ev ocak nasıl terk edilirmiş ikiniz birden öğrenirsiniz.
Gözünü sevem ana. Çok çaresiz kaldım. Yol yakınken.
Yol yakınken ne?
Ana beni boşatıver ha. Olmaz mı?
Olmaz.
Ya ne yapacağım ana?
Sık dişini.
Ah!
Ay, hay Allah. Ayağımdan birdenbire fırlayıp gitti.
Ta oradan benim bacağıma kadar fırladı yani.
Ha, terlik işte. Zaten pazarda da sporcu terliği diye satıyorlar.
Sporcu terliği ha?
Ha, sporcu terliği.
Madem sporcu terliği...
Oh! Oy anam! Oh!
Aa! Aa!
Oh! Oy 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 oy!
Oğlum! Bu kadar da fazla artık.
Oy anam oy!
Ah oğlum.
Oh!
Bir başımıza taş atmadığı kaldı be. Gelin diye getirdiğin kıza bak. Başıma terlik atıyor, terlik.
Ay! Oh!
Yarın bir gün sen bir yere gitsen dayaktan öldürür bu beni, öldürür.
Oy!
Üzüntüden inmeler iner her yerime. Allah'ım. Allah'ım Allah'ım başımıza gelene bak.
Ama ben...
Ana, şimdi ne yapacaktım?
Elinin körünü yapacaktın. Elinin körünü!
Ana beni boşa sana, baba beni boşa sana. Ana beni boşa sana, baba beni boşa sana.
Ana.
Ana ya. Ben sana demedi miydim kapıma düşeceksin diye?
Dediydin ana, dediydin.
Ben sana demedi miydim Satiye'nin doğurduğundan adam olmaz diye?
Dediydin.
Kalk kızım oradan kalk.
Ana.
Ne var?
Ana be.
Hı.
Ana beni boşatıver.
Ruhi oğlum sen mi geldin?
Yok ana, Ruhi değil o. Zeyno, Zeyno.
Nine?
Hüseyin bu Ruhi'dir ya. Baksana aynı Ruhi.
Benim nine Zeyno.
Sesi değişik geliyor ama. Ruhi bu Ruhi. Hı.
Tövbe yarabbim. Zeyno dedik ya ana.
Bak yetmeyesiceye. Doğurdu mu bana mı bildireceksin?
Benden olanı sen de bana mı bildireceksin ya? Allah Allah.
Nine benim Zeyno. Bak.
Bakayım. He vallahi Zeyno'ymuş.
Hey ya.
Zeyno sen evlenmedin mi kızım? Ne işin var babanın evinde?
Evlenmez olaydım nine.
3 günde bir gelip ana beni boşatıver, ana beni boşatıver deyip duruyor. Akılsız ya.
Öyle deme ana ya.
Akılsızsın tabii, kabul et. Bu köyün en saf oğlanına vardın, onu bile elinde tutamıyorsun. Biraz aklın olsaydı parmağının ucunda pervane ederdin. Şu gençliğine, güzelliğine yuh. Ey gidi boğaz kesen nimetin kızının düştüğü hallere bak. Bak bana. Baban ağzını açıp tek kelime söyleyebiliyor mu? Erkek dediğinin lafı sözü şu kapıdan dışarı çıkınca çıra gibi yanar. Evin içinde külden ibarettir. Sen de ara sıra o küle püf yapıp dağıtacaksın ki öyle her aklı estiğinde alevlenmeye kalkmasın.
Şimdi konuşursun tabii. Sen de Satiye gibi bir kaynanaya düşseydin, kül mü yaman, kor mu yaman görürdün o vakit.
Hüseyin, Hüseyin ne diyor bu kadınlar oğlum?
Boş ver ana, boş ver. Zaten onlar da boş boş konuşuyor.
Sen kime diyorsun boş boş konuşuyor diye?
Hiç nimetim. Sana mı dedim sandın? İlahi nimet.
Hele gel şöyle de kim boş kim dolu konuşuyormuş öğrenelim bir. Hı? Hadi.
Neyse nine, ben gene uğrarım.
Kocana laf geçirmek istiyorsan dinle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.